Pattern yani çoğaltmalardan fill yani doldurarak çoğaltmayı göreceğiz şimdi. Doldurarak çoğaltma bir sınırın içerisine istediğiniz şeyi çoğaltmadır. Bunu göstermek için bakın ön düzlemi seçiyorum. Büyük bir dikdörtgen çiziyorum. Büyükten kastım böyle yüzlü müzlü milimli. Rastgele bir yerde götürüyorum. Ve hatta sonrasında spline ile çiziyorum. Bakın şuradan şöyle, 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 şöyle ve gelip şöyle. Escape. Rastgele bir şekil çiziyorum. Bunu rastgele çizmemin sebebi işin bu tarafında nasıl bir form alacağını göstermek size. Geldim, bunu katıladım. Şekliniz yaklaşık buna benzesin. Sonra parçama şöyle bir izometrik bakıyorum. Rengi değiştirelim. Bir de şu arka planı değiştirirsem. Evet, daha güzel. Şimdi istediğim şey şu yüzeyde iki form daha eklemek. Birincisi gelip şu yüzeye şuraya bir daire çizmek. İkincisi de bakın sketch'ten çıkıyorum. Tekrar gelip bu yüzeye dokunuyorum ve bir altıgen çiziyorum. Ve bu altıgeni deliğe çeviriyorum. Formum en son şöyle bir şey gözüküyor. Çoğaltmalara geliyorum. Doldurarak çoğaltma. En alt seçeneği seçiyorum. Şimdi birinci soru. Doldurulacak sınır. Nereye kadar sınırlarımız? Bakın gelip ister şu dış kontürü seçin, ister yüzeye basın. Bütün yüzeyi sınır alacak. Çoğaltılacak unsurları geliyorum. Seçili unsurlar diyorum. Gelip bunu seçiyorum içine basıp. Bakın bu yüzeyin içerisine bunu tamamen sığdırmaya çalışıyor. Sığdırırken de her bir şey arasına, her bir şu çoğaltma arasına 39 milim bırakıyor. Ben diyorum ki hayır diyorum, her bir çoğaltma arasına 15 milim bırak. Görüyor musunuz? Parçanın kendi büyüklüğü 15'ten zaten küçük olduğu için hepsi iç içe giriyorlar. 25 bakın daha güzel. Derecelerini çevirebiliyorsunuz. Tabii ki bu derecelerle birlikte şu kalkış, yani şurası ve yatay, yani X ve Y arasındaki açı, şu açı, şöyle göstereyim ekranda, şöyle olan açı daraldığı için daha iyi sıkışıyorlar. Bakın.
Görüyor musunuz? Diğer tarafta bir kenara göre hizalama. Bir kenara göre hizalamayı birazdan göreceğiz. Bu halde okey derseniz karşınıza çıkacak görüntü budur. Böyle delik deşik bal peteği gibi çoğaltır. Diyorum ki ben bu işlemi düzenleyeceğim. Yüz olarak bütün yüzeyi değil, şu dairenin içini seçiyorum diyorum. Bakın bu sefer de bu dairenin içine çoğaltıyor. Görüyor musunuz? Unsurun kendisi burada olmasına rağmen bu dairenin içinde çoğaltıyor. Gelip buna bir kenar gösterirsem bu yöne göre diziyor parçamı tekrardan. Eğer dilerseniz buradaki altıgenin yerine, sizin çizdiğiniz şekil yerine siz formlar ekleyebilirsiniz. Bakın. Bunların çaplarını, boylarını ayarlayabilirsiniz. Mesela 4 milimlik bir sürü karem olsun istiyorum. Artık aralarını küçültebilirim. İstediğim kadar sığdırabilirim. Kenar seçiminin farkını şimdi daha rahat görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Kenarları seçtiğim zaman bu yöne yatay gidiyorlar. Gelip burayı seçtiğim zaman bu yönde yatay gidiyor. Sınır seçiminin önemini, profil seçiminin önemini hepsini gördünüz. Tabii ki, tabii ki, tabii ki atlanacak öğeler özelliği var. İstediğiniz zaman gelip buradan bazılarının olmamasını seçebiliyorsunuz. Bunu daha önceden size anlatmıştım diğer çoğaltmalarda. Geri kalanı zaten çok kolay. Yapmanız gereken şey seçeceklerinizi seçip çoğaltmak. İzlediğiniz için teşekkürler. Özellikle havalandırma tertibatları çizerken, mesela saç parçalarının hava almasını sağlayan o arkadaki delikleri falan çizerken ve plastik hacim kalıpçılığında bu komut çok işinize yarayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.